Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yaylımdan gelmiş. Şöyle bir tane şu şekilde hepsi de yatıyor arkadaşlar. Hepsi de bir tip. <laughs> Bu tarafta hepsi bir tip. Hepsi devrilmiş yatmış. Demek ki hayvanlar yoruluyor arkadaşlar. Şu şekilde. Hatta şu da uyuyor. Hepsinin yönü de şöyle bakalım. Hep aşağı doğru arkadaşlar. Hep aşağı doğru bakın. Şöyle hep aşağı doğru. Bir tek şu minnoş bu tarafa dönmüş. Kankisiyle muhabbet için. <laughs> Hep aşağı doğru. Şu zıpladı ya. Nerede? Şuradaki ineğimiz gelmedi. Aşağıda arazide kalmış. O da gelecek birazdan. Getiriyorlar. İçeriden ne haldeler? Burada komple yatmış arkadaşlar. Bir de buraya bakalım. Bir de gidip oraya bakalım. Arkadaşlar bu arada bunu güzelce mazotladık. Mazotlamamızdaki Aziz Allah. Mazotlamamızdaki sebep şuradaki yağları, paslar, pisler bir gitsin. Ondan sonra güzelce boyayacağız. Şurada zıpkalar falan vardı, baskılar vardı. Bunları komple söktük. Tabla dediğimiz olay burası. Komple söktük, sıfırlayacağız, yeni alacağız. Şu şekilde şaft şuradan kestim. Ona bir kafa ayarladım. Şey ayarladım. Yani şu kafa biraz sağlam olduğu için onun kafayı aldım. Başka bir boruya kaynattım. Yani şu anda sağlam kafa burada. Daha aslında güzelce kırmızıya boyanacak. Tabla siyaha ya da mavi siyah karışımı bir şey olabilir. Şu anda mazotlanmış durumda. Şu yağlar falan gitsin. Bundan sonra bakarız. Saha birazcık düzen aldı. Biz ekstra üzerine iki taş daha koyduk. Yani bir sıra taş daha koyduk.
Şimdi böyle gidiyor. Düzen durum bu şekilde. Bir de şuraya şunu rahatsız etmeden. Selamün aleyküm. Bunlar da yorulmuş arkadaşlar. Ve lakin kurbanlık ayakta. Şu hayvanımızın arkadaşlar gözleri kör olmuş. Böyle fark ediyor musunuz? Gözünü kırpmıyor çünkü görmüyor. Görüyorsunuz mu arkadaşlar bak. Şöyle elimi hareket ettiriyorum. Mesela şuna yaptığım zaman o hissediyor, kafasını çekiyor, bu görmüyor. Hayvanın gözleri kör oldu gitti arkadaşlar ikisi birden. Dışarıya bırakıyoruz. Göremiyor önünü sağını solunu. Duvara falan çarptı. Yani senenin kurbanıydı. Öyle diyeyim. Maalesef gözlerini kaybetti. Problemi neydi? Neyden kaynaklandı? Hiç ama hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Yani aniden sabah bakıyorlar ki gözleri kör. Gitmiyor yani, yürüyemiyor, sağa sola falan çarpıyor. Şöyle zaten gözlerini falan babam şey yapıyor. Tedavi uyguluyor gözlerine de. Yine de herhalde kör kaldı. Güzeldi. Senenin kurbanıydı aslında. Seneye yaşı falan da tutuyordu kurban için. Ama maalesef olmadı. Sen ne örüyorsun lan? Bu böyle, bu da böyle. Şu zaten Allah'a emanet. Çöpe dayanıp <laughs> geziyor. Çöpe dayanıp geziyor. Şu da erkek. Kurbanlık, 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 kurbanlık. Şu da kurbanlık. Şu pardon, bu gözleri kaybetti. Kurbanlık olmuyor. Şu ikisi kalacak arkadaşlar eve. Belki şu da buzağısını aldık. Sonra buna bir şavralattık. Sizlerin söylemesiyle. Bir buzağısını aldık. Sonra bu da gidebilir. Şu normal ev malımıza kalacak. Kırmanto bir şey. Şöyle güzel bir inek olacak. Buzağlacı. Bu da buzağlacı. Gerisi komple kısır arkadaşlar. Dediğim gibi şu kör olmasa 1, 2, 3, 4, 5. Şu an 5 tane elimizde kurbanlık vardı ama maalesef olmayınca olmuyor. Nasip olmayınca olmuyor. Bir tanesi gitti. Diyor. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim videolarımı izlediğiniz için.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Bana destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Abone ol butonunun yanındaki zil butonuna tıklayarak onu aktif hale getirin ki ben video falan attığım zaman haberiniz olsun. Bir de şunu da göstereyim. Bugün bir de şöyle bir şey yaptık. Hatta bunu açıklamayayım. Bunu yarınki videoda veya sonraki videoda açıklayayım. Şu şekilde çakarı da oraya. Hatta şey de yakalım. Döner lambayı da yakalım. Arkadan bakalım. Hangisi daha güzelmiş. Bence bizim yaptığımız daha güzel. Çakar çünkü. Döner lambanın modası kalkmış gibi geliyor bana. Bence bu daha hoş duruyor. He? Değil mi? Böyle bir video olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet.